Demet Akalın'ın Ramazan ayında din adamlarının televizyonlardan para alıp yayın yapmasına tepki gösterdiği açıklamasına Söylemezsem Olmaz'ın yorumcusu Seren Serengil'den destek geldi. Dinle alakalı bir sohbetin karşılığında para alan bir din adamına nasıl itibar edebilirsin, diyen Seren Serengil, din adamının din kardeşlerine din sohbeti yapıp para alması bizim işimizle aynı şey değil, dedi. Ünlü yorumcu sözlerinin devamında ise, astronomik rakamlar alınca dine hizmet etmiş olmuyor. Nihat Hatipoğlu için çok büyük iddialar çıktı. Adamı çok sevdik, çok huzur dolu, sonra dendi ki ne kadar büyük paralar alınıyor. Dinde bu para meselesini duymak istemiyorum. Din adamlarının bu kadar astronomik rakamlar alması yaptığı görevin üstüne çıkıyor, anlamı kalmıyor. O yüzden Demet haklı, dedi.